De.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim, başbakan adayınız kim? Şahsen gönlünüzden kim geçiyor?
Bu kadar kolay mı Mehmet? <laughs>
<laughs> Genel başkan adayınız kimdi? Ayrı sormasın, eş başkanlar karşı Hüseyin Bey.
Şimdi sevgili arkadaşlar bakın iki bin yedide de herkes soruyordu kimdir Cumhurbaşkanı adayı? Herkes dedi ki Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı adayı olacak. Çünkü ondan önce bir Demirel örneği vardı. Ondan önce bir e, rahmetli Özal vardı.
Özal.
Tek başına büyük çoğunlukla iktidara gelen partinin genel başkanı bugüne kadar kardeşim her faninin isteyeceği bir şeydir. Neticede e, bir faninin hayatında olabilecek en üst makamda nedir? Cumhurbaşkanlığıdır, devlet başkanlığıdır. E, Abdullah Gül olacak dediler. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı, o zaman Başbakanımız, ben o zaman Milli Eğitim Bakanıydım. Bakanlar Kurulu üyeleriyle, M Y K üyeleriyle birebir, milletvekilleriyle gruplar halinde görüştü. Teşkilatımızın nabzını aldık. Büyük Kongre delegelerinin nabzını aldık. Yani ortak aklı masaya yatırdık. O zaman dedik ki Sayın Başbakanımıza siz aday olmayın. Mesela ben şahsen siz aday olmayın dedim. Siz icranın başında kalın.
Şimdi de öyle mi diyorsunuz?
Karizmatik liderliğinizle.
Evet, siz açıklamıştınız bunu daha önce de.
Ha şöyle arkadaşlar. Şimdi bana daha önce de söylediler. <coughs> Şimdi bakın Başbakanımız on iki yıldır adeta gecesini gündüz, çırasını yıldız yaparak çalışıyor. Ve hakikaten Sayın Başbakan bugüne kadar gelmiş geçmiş başbakanların hiçbirisiyle mukayese edilmeyecek kadar fedakarca, cansiperane ve faal bir şekilde çalışmıştır. Şimdi başbakanımızın kendisi ben köşke, ben köşk adayı olmak istiyorum, Cumhurbaşkanlığı, Cumhurbaşkanı adayı ben olmak istiyorum derse ben bu sefer siz olmayın demem. Ama eğer başbakanımız derse ki hayır ben yine partimin başında kalayım, yine başbakan olarak kalayım, İnşallah iki bin yirmi üç hedeflerimizin hepsini gerçekleştirelim.
Evet.
Çünkü şurada bir şey kalmadı. İki seçim daha inşallah alacağız ve iki bin yirmi üçü gerçekleştireceğiz. Ee, bunu söylerse kim Cumhurbaşkanı adayı olsun diye sorarsanız bana Abdullah Gül olması lazım. Sayın Abdullah Gül Cumhurbaşkanı adayımız olması lazım. Ha ben bana form dağıtıldığı zaman da tercihim böyle olmuştur. Yani biz hani sorduk ya millete, bu tercihim budur.
Evet.
Bunu o, o orada onun altına isim yazılmıyordu ama ben burada nasıl yazdığımı söyleyeyim.
Evet. Tayyip Bey,
Aslında bu çok kolay bir cevap.
Evet.
Tayyip Bey köşke aday olursa kim başbakan olsun?
Bu kolay bir soru. Zor olan şu, evet.
Şimdi Tayyip Bey köşke aday olursa
Yani kim başbakan olsun?
Kim başbakan olsun?
benim gönlümden geçen yine başbakan adayı da Abdullah Gül'dür.
Hmm.
Yani Sayın Abdullah, bu Hüseyin Çelik olarak benim tercihim ve kararım. Ama arkadaşlar dediğim gibi istişare demek, ortak akıl demek, bütün görüşler alınacak. Ha ben partinin iradesine tabi olacağım. Parti benim irademe tabi olmaz. Ben Hüseyin Çelik olarak eğer Sayın Başbakanımız köşke çıkarsa, Cumhurbaşkanı olursa AK Parti Genel Başkanlığı'na ve Başbakanlığa gelmesi gereken şahıs da Abdullah Gül Bey'dir. Eğer kendisi isterse.
Ya, planım yok dedi ama gelecek planım yok.
Ama şimdi bakın ben hayır ben ama orada da arkadaşlar biz kelimelerin altındaki manaları iyi bilen insanlarız.
Mevcut şartlarda.
Sayın Gül şöyle dedi. Bir hesabım yok dedi.
Hesabım yoktur diyen insan ben hasbiyim demek istiyor. Hasbi ile hesabilik şudur. Hasbi şudur arkadaşlar, bana görev düşerse, eğer ben burada memleketime hizmet edeceksem ben varım demektir. Ama hesabilik bin bir türlü oyun yaparsınız, entrika yaparsınız, onun külahını onunkine giydirirsiniz. Genellikle hesabi olanlar çoğu zaman kaybeder. Esas bunun da ipuçlarını Sayın Gül sonra veriyor. Diyor ki ben siyasete bağımsız olarak girmiş bir insan değilim. Bağımsız olarak siyaset yapıp buralara gelmiş bir insan değilim. Cumhurbaşkanlığı adaylığım dahil farklı oldu biliyorsunuz. Abdullah Gül Bey bir siyaset dünyasının mensubudur. Abdullah Gül Bey AK Parti'nin kurucusudur. Sayın Cumhurbaşkanımız AK Parti'nin ilk başbakanıdır. Uzun yıllar Dışişleri Bakanı'dır. Cumhurbaşkanı adayıdır. Bugün Cumhurbaşkanıdır. Konumu itibariyle tarafsız olmak zorundadır. Ama o bu dünyanın mensubudur. Dediğim gibi e, muhalefet zaman zaman Sayın, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a düşmanlığından kendi aklınca Abdullah Gül'e işte yakın durduğunu göstermeye çalışıyor. Bu bir fitnedir. Biz de bu fitneye gelmeyiz. Onlar, onlar
Ama biz de sanki şöyle algıladık. Çok özür dilerim, sözünüzü kesiyorum. Bilmiyorum hani katılır mısınız bana? Biz de e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın geçtiğimiz günlerde yaptığı o açıklamayı hani bir gölge başbakan olmam, e, mevcut şartlardan kastettiği bu gibi algıladık. Bilmiyorum, yanılıyor muyum?
e, bir
Evet,
Sizin
dakika bizim bizim
doğru.
söylediğinizin tam tersi gibi algıladık.
bir dakika bizim bir bakın ben size bir şey söyleyeyim Ferda Hanım.
Terleyen, koşturan
Evet. Müsaade
Evet, evet,
Cumhurbaşkanı'na
edin.
Ay bir de orada şunu da
karşı
evet,
eklemek lazım tabii. E, köşke çıkınca başbakan tüm yetkilerini kullanacak. Yani bambaşka yarı başkanlık sistemine geçecek
evet. Hı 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 hı.
Şimdi bugün
O konuşmaların hemen
şeklinde o dönemde.
bir dakika bir
Tabii
ardından geldi o
dakika
onun üst üste geldi.
açıklaması zaten.
bugün
Manidardı zamanlama, değil mi? <laughs> Yine manidardı zamanlama.
Zamanlama. Ben seviyorum onu.
bugün Abdullah Gül Bey de bütün yetkilerini kullanıyor. Şimdi ben size şunu söyleyeyim. Eğer kastettiğiniz gelip Bakanlar Kurulu'na başkanlık yapmaksa neticede şuraya gelelim arkadaşlar. Bakın e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan köşke çıktı ve baş, Cumhurbaşkanı oldu. Şimdi şöyle diyorlar. Başbakan kendi yerine AK Parti Genel Başkanlığı'na veya Başbakanlığa efendim işte kendi
Akbulut modeli, düşük profil falan deniyor.
evet düşük profilli vesaire vesaire. Şimdi bakın iki bin ikide de bunu söylüyorlardı. iki bin ikide Sayın Ahmet Necdet Sezer Sayın Başbakanı köşke davet etti. üç yüz altmış üç milletvekili kazanmış bir partinin genel başkanıydı ama milletvekili olamamıştı.
Hı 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 hı.
Seçime sokmadılar biliyorsunuz. Yani siz milletvekili olmadığınız için hükümeti kurma görevini size veremem. Peki sizin partinizden hükümeti kurma görevini kime vereyim sorusunu sormuştu. O zaman da Sayın Başbakan geldi. Teker teker yine bizimle istişare etti. Gruplar halinde arkadaşlarla görüştü, milletvekilleriyle görüştü. Ve neticede gidip köşke bizim adayım, bizim başbakan olmasını istediğimiz arkadaşımız Abdullah Gül Bey'dir dedi. elli sekizinci hükümeti Sayın Gül kurdu ve ben o, o hükümette ben de Kültür Bakanıydım. Şimdi o gün bakın bunu yaptı. Abdullah o zaman da diyorlardı ki bir emanetçi bırakacak.
Efendim düşük profilli bilmem kimi bırakacak dediler. Bakın böyle olmadı. Şimdi Sayın Başbakan köşkte Cumhurbaşkanı olduğu zaman dirayetli bir başbakan olmasını ister. Dirayetli bir genel merkez olmasını ister. Güçlü bir parti grubu olmasını, yani bir meclis grubu olmasını ister. Şimdi siz köşke çıktınız. Yasama faaliyeti yürümüyor. İcra organı bir şey yapmıyor. Şimdi biliyorsunuz Cumhurbaşkanı kararname göndereceksiniz ki imzalasın. Öyle değil mi?
Evet.
Kanun göndereceksiniz ki onaylasın. İcranın başı anayasal olarak Cumhurbaşkanı. Dolayısıyla Sayın Başbakan köşke çıktığı zaman efendim Akbulut modeli falan filan bunları geçin. Ben bir de arkadaşlar bu benzetmeyi yaptığı zaman gazeteciler ben buna da alınıyorum. Niye biliyor musunuz? Rahmetli Turgut Özal köşke çıktığı zaman bakın ANAP işte o köşke çıktı, yerine şunu bıraktı, ANAP bitti falan diyorsunuz ya. Alakası yok. Özal rahmetli köşke çıktığı zaman partisi adeta dağdan kopan kaya kütlesi gibi tepe taklak aşağıya doğru yuvarlanıyordu.
yirmi bir yetmiş beşti yerel seçim sonucu.
Hayır, bakın size şeyi söyleyeceğim. Özal köşke çıktığı zaman seksen üçte biliyorsunuz yüzde kırk beş oy aldı. Özal yüzde kırk beş oy alarak iktidara geldi. Sonra iki yüz on iki milletvekili aldı. dört yüz ellinin iki yüz on ikisini aldı. Sonra seksen yedi seçimlerinde seçim sistemini değiştirdi. yüzde otuz altı virgül bir oy aldı. Ama milletvekili sayısı iki yüz doksan iki oldu.
iki yüz doksan iki.
Fakat bir sonraki doksan, seksen dokuzdaki mahalli seçimlerde ANAP'ın oyu yüzde yirmi dörde düştü.
Hı hı.
Evet.
Sonraki milletvekili seçiminde yirmi dört olarak kaldı. doksan dört belediye seçimlerinde ki Tayyip Erdoğan'ın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçildiği seçimdir. yüzde yirmi bire düştü ANAP'ın oyu. bin dokuz yüz doksan beş milletvekili seçiminde yüzde on dokuza düştü. bin dokuz yüz doksan dokuz milletvekili seçiminde yüzde on üçe düştü. Sonra iki bin ikide yüzde beşe düştü ve sıfırlandı. ANAP'ın ruhuna El Fatiha. ANAP bitti. kırk beş sıfır. Şimdi ANAP zaten ha biraz önce söylediğim gibi dağdan kopan kaya kütlesini tutabilmek mitolojik kahramanların, çizgi kahramanların işidir. Çizgi film kahramanları bunu yapabilir. Siz oraya ANAP'ın başına kimi getirirseniz getirin o, o düşüşü kolay kolay durduramazdınız.
Sizi
Peki Cumhurbaşkanı, şey, Sayın Cumhurbaşkanımız köşke çıkarsa ne olur? Sayın Başbakan köşke çıktığı zaman bakın yüzde otuz dört oy almış bir siyasi parti. iki bin ikide. Sonra beş yıllık icraatı olmuş, yüzde kırk yedi almış. Sonra dört yıllık icraatı olmuş, yüzde elli almış.
Arkadaşlar bugünkü, bakın bugünkü yani otuz Mart'taki mahalli seçim eğer genel seçim olsaydı AK Parti yüzde elli bire falan ulaşacak.
Bir bilgi sorabilir miyim size? Yani görüşten ziyade
Yani çıkışta olan bir eğer köşke çıksa bile trendi çıkışta olan bir parti bırakıyor Sayın Başbakan ve, ve, ve bu karşılaştırma kesinlikle yanlıştır.
o karşılaştırma yanlıştır diyorsunuz. Bu seçim sistemi partili yetkili organlarınızla görüştünüz. Siz de orada görevlisiniz. Ee, bir karar verildi mi? Yani dar bölge, daraltılmış bölge,
Karar verilmedi. Yarın bir daha toplanacağız.
eğilim, eğilim ne yönde?
Şimdi yarın tatil olmasına rağmen saat ikide yarın toplanacağız. Dar bölge mi, daraltılmış bölge mi, mevcut durum mu? Bunların hepsini konuşacağız.
Karar çıkacak mı yarın?
Peki yakın zamanda karar çıkar mı?
Süre de çok azaldı tabii.
Ee, şöyle, şöyle yarınki toplantımızdan sonra Cuma günü de, tamam bugün <laughs> diyelim.
Artık bugün olmuş. on iki geçti saat.
Evet, e, Cuma günkü toplantımızda da M K Y K var Cuma günü de.
Evet.
Yani en üst şey daha geniş bir katılımın olduğu bir parti organıdır.
Daha geniş bir
elli kişinin bulunduğu bir organdır. Başbakanın başkanlığında. Orada da hem bu Cumhurbaşkanlığı meselesini konuşacağız, hem de seçim sistemini konuşacağız. Dar bölge mi, daraltılmış bölge mi?
Çünkü
Ne zaman